Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Toca Boca'da size karakter önerileri göstereceğim. Yani kısacası ben Toca Boca'da bir dizi başlatmak istiyorum YouTube kanalıma. Yani buraya, şu an bulunduğumuz yere ben bir dizi yapacağım. Yani Toca Boca ile ilgili bir dizi yapacağım. Çok az zaman kaldı onu yapmama da, beklemede kalın. O yüzden hesabıma sürekli bir göz atsanız iyi olur. Ne zaman yapacağım belli olmaz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dört kişilik bir aile yapacağım için. Bir abla, bir genç kız, bir anne, bir baba yapacağım. Ve onun için örnekler buldum ve size onlardan göstereceğim. Yani kafamda bir örnekler uydurdum. Onlardan size yapacağım dört tanesini. Evet, dediğim gibi bir abla, bir genç kız, bir anne, bir baba yapacağım. Herhalde iki anne iki baba olacak hali yok. Bu arada arkadaşlar şimdilik bu benim Toca Boca ile ilgili ilk videom. Yani öncelikle ben karakterlerimi yapmakla başladım. Bir sonraki Toca Boca ile ilgili videomda ev turu olacak. Ben evimi çoktan hazır ettim. Sadece e, giysilerini almak falan kaldı. Onları da yaptıktan sonra ev turu gelecek. O yüzden yani biraz gecikebilir. Ama neyse, öncelikle karakterleri yapalım. Öncelikle abladan başlayacağım. Hemen. Ben biraz hızlı yapıyorum. O yüzden yani biraz kusura bakmayın. Bu saç rengi iyi, biliyor musunuz? Yani hiç değiştirmeye de gerek yok. Şimdi ben saçımı şu yapıyorum ama biraz var. Şunu biraz sarılaştıralım. Gözü bu. Kaşını hemen ten rengine uygun bir şey yapalım. Gene sarı. Evet, burun şu ten rengine uygun bir şey. Gözü oydu. Çilli olacak benimki. Ben çilimi gene bu şekilde yapıyorum. Bu arada Efe de burada. Gene gülüyor bana oradan. Şimdi ben üst olarak şuradan yapacağım. Şunu üst yapıyorum bir de. Bu karakterimiz bu kadardı. Şimdi sonraki karakterime geçiyorum. Hemen boyunu büyüttüm. Şöyle saçını ben hemen yapacağım. Saçı biliyorum ben. Şu saç yapıyorum. Saçımızı gene sarı yapıyoruz. Sonra gözümüzü bu, burnumuzu bu, rengini gene şöyle burnumuzun rengini bu yapıyorum. Kaşımızın rengini sarı, sapsarı yapıyoruz. Ağzımızı bu. Çilli gene. Gene de çilimiz şu renk oluyor. Üstümüzü de ben bu kızın üstünde şahsen biraz zorlanıyorum ama. Evet arkadaşlar, ben üstünü bulup geleyim. Arkadaşlar buldum bile. Şöyle kalemle çizeyim hemen.
Şu şurada bakın. Şu şeyde bir de şu üstü seçiyoruz. Sarı böyle cepli bir üst. Evet. Bu karakterimiz de bu kadar da şimdi annemize geçiyoruz. Gene ten rengini şu şekilde. Annemizin saçını da ben hangisi yapacağım çok iyi biliyorum. Kafamda dediğim gibi kurdum. O yüzden takır takır yapabilirim. Ama şu an saçını geçmek için zorlanıyorum. Evet, gördüm. Şu burnu şu olacak. Ten rengine uygun bir ton istiyorum. Kaşını da ten rengine uygun bir ton istiyorum. Ağzı şu olacak. Gene çilli bir annesi olacak. Şu renkten şöyle açalım. Gözü şu olacak arkadaşlar. Üstünü de hemen ben annesinin üstünü çoğunlukla buradan yapıyorum ve tarzı gene bu şekilde bu, bu anne. Şimdi de babasında. Gördüğünüz gibi saçının rengini sarı yapıyorum. Sarı yakışmazsa değiştiririm. Kahverengi yaparım. Bu babanın saçını sadece. Şu anda babanın saçını bulmaya çalışıyorum. Aklımda kurduğum saç nerede? Ay nerede? Nerede yalnız? Nerede be? Neyse ben bulup geleyim. Aa buldum bile. Bu bu. Şimdi şu, şu kaşının rengi şu olacak. Ağzı bu olacak gene. Burnu şu olacak. Burnunun rengi aslında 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 yalnız. Gözü normal kalacak çünkü bu baba erkek nasıl olsa. Şimdi erkek üstü ve üstünü direkt buldum şu. Ve karakterlerimiz bu kadardı. Şimdi isimlerini belirleyelim. Şu şekilde durabilir. Bilirse aynen. Şimdi isimlerini belirleyeceğim. Yazacağım sonra. Kalemimin rengini değiştireyim şimdi. Siyah, aa, maviyle nokta çizdim yanlışlıkla. Evet, öncelikle ay. Şimdi bunun adını belirleyeyim. Bunun adını buldum. Bu Yaren. Ablasınınki Yaren. Bununki ne olsa? Bununki Sıla. Annesininki ne? Annesininki Yasemin. Babasınınki de Ali oldu. Ve bu şekilde genç kızımızın adı Yaren. Ee, pardon genç kız dedim. Ablamızın adı Yaren, genç kızım adı, genç kızımızın adı Sıla, annemizin adı Yasemin, babamızın adı Ali arkadaşlar ve bu şekilde de videoyu bitirmiş oluyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada yorumlarda da oyun belirtirseniz, belirtirseniz çok güzel olacak. Dizi, diziyi çabuk bekliyorsanız da like atmayı unutmayın. Bu arada bay bay.